Evet, Gezgin İkili kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Burada roka maydanoz satan bir teyzemiz var. Burada bayan kıyafetleri satan bir yer var. Bayan pijamaları. Bir alana bir bedava 550 TL. Burada piercing. Ondan sonra bayanların küpe müpe vesaire şeyler var arkadaşlar. Burada da bayan kolyesi, erkek kolyesi var muhtemelen. Ezan okundu. Namaz saatimiz geldi. Burada arkadaşlar, buranın ismini unuttum. İşte burada çay may falan bir şeyler var. Buranın ismini bilenler vardır zaten. Ben unutuyorum buranın hep ismini. Bu ne arkadaşlar? Ben bunu bilmiyorum. Şunun olgunlaşmamışı galiba. Evet, şimdi Kenan Evren'in ortalarına doğru geldik. Hurma var burada arkadaşlar. Kilosu 50 TL'ymiş. Şöyle alsan zaten bir kilo gelir. 50 TL. Sesimi fazla duymuyor olabilirsiniz arkadaşlar, mikrofon olmadığı için. İleride mikrofon da alırsam, Allah'ın izniyle Rabbim yardım ederse daha güzel yayınlar olacak yani. Burada takılar var. Burası arkadaşlar semt pazarı diye geçiyor. Burada ablalarımız, teyzelerimiz için kaşıklar var. Tahta kaşıklar vesaire. Burada ev süs eşyaları var. Burada keçi boynuzu falan var. Burası arkadaşlar Kenan Evren'in orta taraflarında oluyor.
Burada bayan kolyeleri var.
O zaman sen ne yap biliyor musun bana? Bundan iki tane ver. Birini şimdi.
Bayan tokaları var. Çiçekli, desenli falan.
Belki ne kadar alak?
Burada yumurta mumurta satıyorlar.
Buyurun abi, kendi tavuklarıma ait yumurta. Buyurun.
Burada.
Buyurun abi.
Burada domates satıyorlar arkadaşlar. <clears throat> Adana arkadaşlar. Ya Adana'nın sıcaklığı hiçbir yerde yok. Adana farklı bir ülke, farklı bir il ya. Yani Adana'da insanları farklı. Adana'nın ne bileyim insanları farklı derken şöyle üstün değil tabii ki. Yani bana göre diğer illere göre Adana'nın insanları daha sıcak. Ben de öyleyim çünkü. Mesela nereye gitsek kendimizi belli ediyoruz yani Adanalı olduğumuzu. Burada çok tatlı çoraplar var. Çok güzel. Burada yine çoraplar var. Çöp poşeti var 15 TL. Markette ne kadar bilmiyorum arkadaşlar. Kamerayla girmeyelim. Adam kamerayla girecektim. Adam böyle neyi çekiyorsun gibi bakınca rahatsız oldum, gitmedim. Şimdi sorun yaşamak istemiyorum ben gittiğim yerle. Burada Defacto var arkadaşlar. Güzel yani, yürüyüş güzel. İyi geldi bana. Hem keyifli hem biraz insan stresini atıyor yürüdüğünde. Burada zeytinler var, ev yapımı, peynir falan. Buralar biraz boş arkadaşlar. Ben ileride çekeyim isterseniz videoyu.
Evet. Devam ediyoruz. Bu Adana'da çekilen bir film galiba. Savaş Akdeniz. Adana Komedi. Şimdi karşıya geçtim arkadaşlar yavaş yavaş. Burası Kurttepe yoluna doğru gidiyor. Şimdi buradan gitseniz de buradan giderseniz de Kurttepe'ye yoluna gidiyor. Biraz daha ilerisine çıkıyorsunuz buradan. Ama bu yoldan giderseniz direkt Kurttepe ile Özal'ın kesiştiği yere, yani ortada bir şey var. Ortada bir yuvarlak bir yer var. Kavşak var. Kavşağa çıkıyorsunuz. Kavşağın sol tarafı Kurttepe'ye doğru gidiyor. Sağ tarafı Güzel Yalı'ya doğru gidiyor. Zaten bundan önceki videoları izlerseniz arkadaşlar, orada da zaten yürüdüğüm yerleri, yürüyüş yaptığım yerlerin isimlerini söyleyerek yürüdüm hep. <clears throat> Evet. Ben böyle şey yerleri sevmiyorum arkadaşlar. Böyle nasıl söyleyeyim? Durgun yerleri sevmiyorum. Benim sevdiğim yerler böyle canlı olacak. İnsanlar çok olacak. İşte kafeler olacak. Restoranlar olacak vesaire vesaire. Böyle boş yerlerde, dükkan olmayan yerlerde yürümeyi fazla sevmiyorum. Parkların olduğu yerde yürümek güzel ama. Burada çerez satan bir dayımız var. Karşıda Soulmate var. <clears throat> Çok şükür.
Adana'da Şahin, ondan sonra bilmeyenler için söylüyorum bunu. Doğan, bunların tutkunu çok arkadaşlar. Yani Adana'da ne tarafa gitseniz Şahin ve Doğan görürsünüz yani. Hastaları var diyebilirim size Adana'da. Bana göre Ankara 1, Adana 2. Burada takıcılar makıcılar var arkadaşlar. Gönül kardeşler falan filan. Rahat çekemiyorum. Çünkü insanları tanımıyorum. Ne tepki vereceklerini bilmediğim için rahat rahat çekemiyorum. İnsanların yüzünün gözükmesini de istemiyorum. Evet. Devam ediyoruz. Gezgin ikili yollarda. Ama ikili değil. Tek tek kişi yolda şu anda. Diğer video çektiğim kuzenim şu anda il dışında. O da inşallah Allah'ın izniyle video çekecek orada. Kısmet olursa onu da paylaşacağız Antalya'nın bölgelerini. Onlar da Antalya'ya taşınacak. Antalya bir bölgesine gittiler. O bölge okul varmış. İlkokul, ortaokul, lise. Sakin, sessiz bir yer. Görüntülü konuştuk. Oraya taşınacaklar. Az önce bundan bir saat önce yeğenimle konuştum. Görüntülü aradı beni. Ben de nargile içiyordum. Ne yapıyorsun dayı dedi. Ben de iyiyim dedim. Sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Dedim hani ne oldu, videoyu çektin mi dedim. İzleyicilerimize dedim. Değerli bizi izleyen insanlara dedim. Dedi ki daha çekmedim dayı şu an dedi, kafam karışık.
Öyle deyince ben de dedim hadi ama dedim unutacaksın bak dedim, çek dedim. At dedim bana, ben de paylaşayım dedim. Değişiklik olur dedim. Tamam dedi. Şimdi akşam onun videolar atmasını bekleyeceğim. Belki şu anda da çekip de atmış olabilir yani. İnternetim kapalı olduğu için göremiyorum. Burada şöyle bir park var arkadaşlar. Burada insanlar oturuyor. Sohbet ediyor. Genellikle yaşlılar geliyor gibi hissettim buraya. Burada oturup temiz hava alabileceğim bir yer. Emekli dinlenme eviymiş. Oranın parkı. Şimdi buradaki amcalar hep emekli adamlar, çaylarını almış. Kafalarını dinleye dinleye sakin bir şekilde çaylarını içiyorlar. Şimdi bu yolun sonunda videoyu bitirmek zorundayım. Çünkü yolun sonundaki yerde ben çok video çektim. Yani sağ taraflarında video çektiğim için daha önce hep kanalımda var zaten. Güzel Yalı. Güzel Yalı'yı çektim mi ben ya? Tam hatırlamıyorum ama Turgut Özal'ı çektim. Güzel Yalı'yı çektim mi çekmedim emin değilim ama çektimle çekmedim arasında kaldım daha doğrusu şu an. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Video yeterli. Biraz eve geçeyim, dinleneyim. Annemgil yemek yapıyor. Canınızı da istetmeyeyim şimdi. <laughs> Eve geçeyim arkadaşlar. Yemeğimi yiyeyim. Bu arada yolun sonunda daha var yani, biraz var. O yüzden çekim devam edecek.
Arkadaşlar ben tam anlayamamışım nerede olduğumu. Şu an anladım. Yolun sonuna gelmişim şu anda. Yolun sonuna 4 dakikaya çıkarım ya da 3 dakikaya. Lütfen arkadaşlar tekrardan rica ediyorum. Videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir tane de yorum atarsanız çok sevinirim. <clears throat> Burada kapalı ablalarımız için eşarplar falan var. Uzun kıyafetler var. Burada yine kapalı ablalarımız, teyzelerimiz için güzel, şık kıyafetler var. Uyumlu. <laughs> Kadın nasıl bak. İçerideki abla da bana bakıyor, bu neyi çekiyor diye. Reklamını yapıyorum ablacığım işte. Bedavaya reklam. Reklamın iyisi kötüsü olur mu arkadaşlar? Yani kapalı ablalarımız, şık giyinmek isteyen ablalarımız, pahalı kaliteli giyinmek isteyen ablalarımız Kenan Evren'in sonunda sağ tarafta istemediğiniz kadar güzel, şık, kaliteli kıyafetler var. Çok da abartmayayım ama benim gözüme güzel kaliteli geldi. Buralara gidebilirsiniz. Şimdi yolun sonuna geldim. Videoyu kapatmak zorundayım arkadaşlar. Biraz elim dinlensin. Belki Güzel Yalı'ya girdiğimde videoyu çekip çekmediğime emin olmadığım için belki videoyu tekrar bir video çekebilirim Güzel Yalı'da. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.